Merhaba arkadaşlar. Bugün Poyraz Efe ile Minecraft oynuyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Adı video yazayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hızlı tren. O bak Alkan Duru da katıldı arkadaşlar. Yine Poyraz Efe ile Minecraft oynuyoruz normal arkadaşlar. Oo bu ne ya? Oha portal. Kanka ben de City ve görünüyorsun. Yazayım. Mesela bir sorun olabilir ama video başladı. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle Poyraz Efe hızlı, hızlı tren yapmış. Arkadaşlar ben de bineceğim. Bu ne işe yarıyor? O arkadaşlar güzel aslında. Fena değil yani Poyraz Efe'cim. Tren de alalım. Oo iyi bence. Bayağı iyi. Ben şey alacağım. Hmm, bir şey arıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada beş yüz aboneye ulaşmak üzereyiz. Size bunun için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Ulaşıyoruz abi. Hayalim gerçek oldu sizin sayenizde. Oo abi bence iyi bence ya. Oho iyi bence ya. Lan bu bit bitmiyor mu? Oha uzun beyaz. Arkadaşlar bence güzel yani. Bakın şimdi buradan geriye gidebiliyoruz. Oo abi iyi bence yani. Fenası yok bunun. Oha yerine bile dönüyor arkadaşlar. Wow arkadaşlar bayağı iyi bence ya. Yani bence fena değil abi. Bu arada arkadaşlar sizin sayenizde bin aboneye ulaş.
Oo lan. Abi. Arkadaşlar Poyraz Efe e, Sonic olmuş ama görünmüyor ben bizde. Alkan'da da görünmüyormuş. Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle güzel bence bir şey abi. Oha lan, bitmiyor mu bu ya? Oha. Ha, şeye gidiyor tekrar. Oo, şimdi başa döndü. Vay, iyi, iyi bence abi. Bence iyi ya. Nether or portalına girelim mi? Girelim mi? Vallahi abi bence iyi. Muhteşem bir şey abi. Arkadaşlar bekle. Bir şey atacağım arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. Bence abi bence muhteşem. Poyraz Efe gitti herhalde, ben de geleceğim. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz şimdi. Dondu mu, bir şey mi oldu? Arkadaşlar dondu mu bilmiyorum ama <laughs> şimdi oldu abi. Oo, bu ne? Arkadaşlar Poyraz Efe gelmemizi istiyor. O yüzden onu takip ediyoruz.
Üçümüz aynı evde yaşaya yaşayalım yazdım. Oha! Arkadaşlar Poyraz Efe komut uzmanıymış. Bana öyle demişti. Memo B C R Atibe. Yani arkadaşlar yaratıcılık modu. Arkadaşlar yaratıcı modu biliyorsunuz. Bence arkadaşlar beş yüz aboneye ulaştı, ulaştırdığınız için teşekkürler. Yani ulaştırmak üzere. Birkaç abonemiz kaldı. Öyle de beş yüz olacak abi. Hadi ev yapalım. Hangi blok kullanalım? Evet arkadaşlar. Yani abone olduğunuz için şey, yer altına mı yapacağız? O iyi. Arkadaşlar şöyle kırmamız lazım. Kanka video devam edi ediyor.
Arkadaşlar, şimdi bence çok güzel bir video oldu abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim. Neyse arkadaşlar, böyle video çektik. Bir şey yok da pek. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. beş yüz abone yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir de görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.